Selamünaleyküm YouTube izleyenlerim. Bugün yine küçük kızım Merve Nur'a geldim. Köydeydim birkaç gündür. Köyümüzden Samsunlu hocamız vardı. Yeni Pazar Bayrambeyoğlu Mahallesi'nde. 13 yıl oldu buraya geleli. Son veda yemeğine çağırmış kızım. İnşallah tekrar Rabbim görüşmeyi nasip eder de buradaykenkine benzemez. Şu anda çok duygusal anlar yaşıyorum. Hocamızı ve çocuklarını çok seviyoruz. Oğlumla beraber doğdular, beraber büyüdüler.
Hani belki göstermek istemeyebilirler kendilerini.
Evet. Göstersinler. Benim yavrularım çok yakışıklı. Bu Anıl, o Ahmet. <laughs> Tabii onlar da üzülüyorlar bizlerden ayrıldıkları için arkadaşlarından falan. Ben bu anları yaşamıştım zaten 7-8 sene önce. Böyle işte bak hocamız iyi işte. Böyle burası terasımız. Bu şekilde beraber sonradan gele yemek yiyelim dedik. Sağ olsun hazırlayanlardan, elleri ayakları dert görmesin. Damadım Serhat, kızım Merve'den Allah razı olsun hepsinden, kayınvalidesinden. Her şey çok güzel, dört dörtlük. Hocamız, sen nasılsın bakalım bu arada?
İyiyim yenge, hayırlı olsun kanalım bu arada.
Sağ ol, Allah razı olsun. Abone olmayı da unutma ha bana.
Tamam, aboneyim zaten, takip ediyorum.
Samsun'daki anneye babaya da bizden çok selam söyle. Buradan Samsunlulara hep selam söylüyorum. Hocamıza biz çok iyi baktık. Siz de iyi bakın. İzlerseniz eğer beni. Hocamıza iyi davranın. Bizim hocamız gibi yoktur.
Gelsene kızım.
Çaycuma Müftülüğü'ndeki hocamızı hocaları yardımcısı bu Mustafa hocamızdın. Çok iyiydin yani, ilericiydin hocaları. Yani orada da böyle başarı göstereceğini umuyorum. Dört dörtlük görevini yapar yani. Allah razı olsun kendilerinden.
Gel.
Gittiği yerdeki görevinde de başarılar diliyoruz. Herkese selamlar. Allah'a emanet olun. Buraya geleli kaç yıl olmuştu?
13 yıl oldu yenge pazar günü.
Evet.
13 yıl bitti. Ben de ilişkiyi kestim. 14. yıla inşallah.
Değil mi?
Samsun ili Havza ilçesi Şeyh Safi Mahallesi'nde göreve başlayacağım. Hepinizi bekliyorum.
Hayırlı olsun.
Bizi bugün buraya davet eden eniştemiz, damadımız olan Serhat'a, annesine, kardeşlerine, amcalarına hep teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun hocam. Evet.
Fahrettin Hoca'dan ayrılmak zor gelecek bana ama bilmiyorum nasıl ayrılacağız salı günü.
Allah ayırmaz.
Kendisi bize burada abilik yaptı, babalık yaptı 13 yıldır.
Hocam kalbimiz hep sizinle.
Buradan da hepsine çok teşekkür ediyorum. Yani kendi çocukları kardeşim gibiydi.
Evet.
Bizi kendi evlatlarımdan ayırmadı.
Ben de seni yanıma iyi kızım yerine gördüm hocam.
Buradan ayrılmak istemedik ama hayat şartları işte, ailevi durumlardan dolayı kendi memleketimize gidiyoruz. İnşallah orada da burada çalıştığımız 13 yıl gibi orada da aynı hizmetleri yapmaya devam edeceğiz.
Amin.
Teşekkürler yengeme de bu ara kanalımda <laughs> bana da konuşma fırsatı verdiği için.
Evet, çok güzel oldu. İşi gücü bıraktım geldim köylerden.
Allah razı olsun.
Fındık toplamayı bıraktım bak sizi yaşlıyızdan.
Allah razı olsun yenge. Çok teşekkür ederim.
Öyle. Allah gittiğiniz yerlerde selamet versin inşallah.
Amin. İnşallah. Yine oraya da bekleriz.
Hadi Allah razı olsun beni izlediğiniz için. Herkese çok çok selamlar.
Yani.